Herkese merhabalar. Sevgili arkadaşlar. Evet, bu gördüğünüz avokado arkadaşlar. Dedim bir avokado nasıl e, yenir, nasıl soyulur, nasıl kesilir onu göstereyim. Bugün metrodan bir tane avokado aldım arkadaşlar. Bakın avokado. Avokadonun e, olgunlaşmış olduğunu anlamak için yumuşak olması gerekiyormuş. Bakın çok yumuşak. Zaten burada olgun, olgun yemeğe hazır avokado diyor. Yani olgunlaşmış, tamamen yemeğe hazır avokado. Menşeine de baktım arkadaşlar. Bunun menşei Peru'ymuş. Peru'dan gelmiş arkadaşlar bu. yüz elli gram bir porsiyonluk avokado. Evet. Şu kabını alalım. Şu gördüğünüz tamamen olgunlaşmış avokado. Bazen biraz daha yeşil oluyor galiba bunun. Şuradan yumuşaklığından belli oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi geçelim avokadomuzu kesmeye. Şimdi arkadaşlar şuradan bakın tam ortadan tutuyoruz bıçağımızı şöyle ikiye. Arkadaşlar ikiye kesiyoruz. Kestik. Evet. Şöyle bakın. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Şimdi bunun çekirdeğini almak için hiç elinizi şey yapmaya gerek yok arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Evet. Şimdi geldi. Bıçağımızı vurduğumuz zaman bakın bıçağımızı vurduk. Çekirdeği geldi. Çekirdeğini aldık. Arkadaşlar. Ne yapıyoruz şimdi bunu? Avokadomuzu bakın şu kaşığımızın yumuşacık kabuğunu almak için kaşığımızı kenarlarından yemek kaşığı yemek kaşığı daha güzel oluyor. Altından da girelim. Arkadaşlar full çıkarmamız için evet evet bakın tamamen kabuğu çıktı. Ne yaptık? Şöyle görüyorsunuz kabuğu tamamen çıktı. Koyduk. Şöyle kabuğunu koyalım şuraya. Şimdi diğerinde aynısını. Diğer parçamızda şuradan girelim. Zaten tamamen olgunlaştığı için Yani olgunlaşmış avokado tamamen çıkıyor. Kalıp gibi. Bakın. Bakın kalıp gibi ne yaptı? Çıktı. Bakın. Evet. İki tane. Şimdi arkadaşlar ben bugün iki tane aldım. Bir tanesini yedim. Tatsız tuzsuz avokadoyu şimdi dilimleyelim arkadaşlar. Evet. Şöyle dilimleyelim. Bıçağımızla. Evet. Şunu da dilimleyelim. Ve şöyle görüyorsunuz. Şöyle bir şekillendirelim. Bakın. Evet. Kestik. Şimdi, şimdi bu avokadomuzun üzerine arkadaşlar tadını beğenmeyebilirsiniz ama limon, peynirin yanında, acı sosun yanında, peynirle birlikte güzel oluyor. Limon sarımsakla da ee, üzerine lezzetlendirebilirsiniz. Daha lezzetli bir hale geliyor. Bu şekilde yiyebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun.